Merhaba dostlar. Bugün e, yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş. E, geçen sene iki bin yirmi dört Haziran ayında hasat etmiş olduğumuz e, fidelerimizi, saplarını bu bölgeye e, yerleştirip üstüne kalan toprakları, yani ayıkladığımız e, yumrularımızın arasındaki küçük ince kum toprakları buraya bırakmıştık. Üstünü de güzelce bir toprakla örttük. Şimdi burada çok ciddi bir şekilde çimlenme başladı. Yani burayı sulamadık hiç. Yani var olan yağmur sularıyla sulandı. Görmüş olduğunuz gibi burada e, çıkan e, fidelerimiz var. Bazıları da enteresan bir şekilde e, öbek halinde. Bunları bugün hem hasat edip hem de bakacağız. Yani, yani dipte görmediğimiz yumrular mı var? Yoksa e, ciddi ciddi bir böyle gövdeden mi çimlenme oldu, bir şeyler oldu? Bunu merak ediyoruz. Hani böyle bir şey aslında hiç duymadık. E, bu görmüş olduğunuz alanda da var. Ta buralara kadar e, sapları yerleştirmiştik. Bakın mesela şurada çok enteresan ciddi bir öbek var. Yani bunu kolay kolay gözden kaçırmış olamayız. Acaba gözle görülmeyen minicik bir yumru vardı da yan yana gelen saplar arasından çıktı mı? Yine burada da aynı şekilde. Bunların hepsini birazdan e, hasat edip kontrol edeceğiz. Ama isterseniz hep birlikte gelin. E, iki bin yirmi dördün Haziran ayında e, yapmış olduğumuz hasatın ve sonrasındaki o sapları bu toprağa yerleştirdiğimiz videoyu bir daha izleyip hatırlayalım. Şunu dökeyim. He?
Dök.
Dur dur, avuç avuç sapmış gibi.
Evet dostlar, şimdi şurada görmüş olduğumuz Serapes öbeği var. Bunu çok merak ediyorum. Şimdi bu yüzden de biraz şöyle derin gireceğim. Bakalım, yani buraların altında hep saplar vardı. Bu nasıl oluştu çok merak ediyorum. Evet, bakın arkadaşlar, şunlar saplar. Yani bizim of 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 çok güzel. Yani bizim bunu e, bu yumruları unutmuş olmamız yani imkansız neredeyse. Bakın şurada elimde bir tane fos yumru var. Bu içi boşalmış artık. Burada bunu da şimdi anlamakta zorluk çekiyorum. Evet, bu bir tek gövdeden çıkma. Yani bu hiç sulanmadı yazın. Ee, belki sulasaydık daha enteresan, daha iri fideler de çıkmış olurdu ortaya. Şimdi burada şöyle bir tek sanki yumrudan bir gövdeden iki tane, iki gövde oluşmuş. Sonra bu, burada bir yumru oluşmuş. Ee, yani yeni minik minik de şöyle şeyler var ama bunların ne olduğunu anlamış değilim. Karınca larvası da olabilir. Evet, bunlar bir larva. Ama yumruya çok za- yani zarar vermiyorlar. Öyle söyleyeyim. Böyle bir şey var. Burada da aynı şekilde. Yani bunları ben daha erken sulamış olsaydım, hatta yazdan itibaren ya da Eylül-Ekim ayında e, normal diktiğimiz yumrularla birlikte bunları sulamış olsaydım daha erken çimlenip daha iri e, fideler olacaktı diye düşünüyorum. Yani bunlar Serapes. Yine burada bakın bunlar saplarımız. Yani bunları çok iyi gözlemek lazım ama hani saptan böyle bir şey oluşur mu? Bakın burada bir tane daha minicik çimlenmiş. Zaten öbek bir şekilde geliyor. Şöyle tutup tam ters çevireceğim. Görmüş olduğunuz gibi Bunlar saplar arkadaşlar. Bu sapların arasında hani bunlar büyük bir ihtimal bizim gözümüzle göremediğimiz minik yumrulardı. Toprağın içerisinde rutubetle birlikte e, oluştu. Yani saptan bir şey göremiyorum. Hani saptan oluşmuş bir e, saptan çimlenme gibi bir şey yok. E, ama sapın çok iyi bir kompost <laughs> olduğunu söyleyebilirim. Tabi bunların içerisinde minik minik kapsüller var. Bunları yine toprağın içine atacağız. E, burada bayağı bir e, çimlenme var. Gördüğünüz gibi. Bunları tabii karışık bölge diyeceğiz. Bazılarını biliyoruz. İşte gördüğünüz gibi bakın minik minik çimlenmişler. Bir de şurada e, tam şurada sança var. Bir de buna bakalım. Biraz derin sokuyorum. Biz bunu tamamen hani bir yerden bir şey duyduğumuzdan değil, tamamen bir yöntem oluşturabilir miyiz? Çünkü salep orkidesinin çok enteresan bir bitki olduğunu biliyoruz. Bakın yine e, bir yumru ve yanında bir yumru daha var. Buradan ikinci bir gövde atmış. Bu kum salebine benziyor. Evet, kum salebi bu. Sança ile kum salebi biraz fideyken birbirine benziyor. Bakın burada minicik bir şey var ama bunun herhalde salep orkidesiyle pek ilgisi yok. Ama şunlar, bu bir Serapis. Yine gördüğünüz gibi bunlar saplar. Bunları yine toprağın içine atacağız. Minik minik burada çıkan fideler var.
Burada ben de devreye girmek istiyorum. Ee, hasat zamanı sık sık önerilen söktik yöntemi var. Şöyle düşünün, ee, dönümlerce birkaç dönüm tarlanız var. Söktik yapmak tarlayı bir kere baştan aşağıya size tekrardan işçilik olarak geriye dönüyor. Bizim yaklaşık bir dönümde böyle bir vaktimiz olmadı. Dört kişi çalışıyoruz salep bahçesinde. Lakin e, inanın ki o kadar yoğun oluyor ki öyle söktik yapıp bunları tekrardan sulayıp e, tekrardan toprak topraktan hasat etmek veya olduğu gibi bırakmak, sonra sezon açıldığında bunları tekrardan dikmek çok ciddi işçilik.
E, işçilikle sonuçlanıyor.
Bir de iklimle çok alakası var.
Ve bizim bulunduğumuz bölgede biz her zaman söylüyoruz, kurak bir bölge. Nisan ayından itibaren bizim yağmurlarımız azalıyor. Gittikçe azalarak devam ediyor. Bizim buradaki amacımız işçiliğimizi azaltarak toprağın altına sapları atıyoruz. Söktik yapmak yerine. Çiçeklerin mümkün olduğunca uzun süre e, kalıp, tutabildiğimiz kadar uzun süre tutup e, orkideleri kırmıyoruz.
Kırmıyoruz çiçeklerimizi.
En son artık e, iyice solmaya başladığında hasatımızı yapıyoruz. Ve işimiz bittiğinde sapları bu şekilde toplayıp hatta e, torba, kovanın dibinde kalan kumu dahi hiçbir yere atmayıp aynen bu şekilde toprağın altına gömüyoruz. Bir yıl önce de biz bu yöntemi denemiştik. Daha az miktarda başarılı da olmuştuk. Ve gördüğümüz üzere bayağı ciddi bir fide sağladı bu yöntem bize. Gözle görünmeyen küçük yumrular. Aynı zamanda bir kompost ortamı oluşturuyoruz. Bununla, bu kompostları da daha sonra yine kullanacağız biz.
Burası, burası bizim adeta tohumluk bölgemiz. Bu söktakla ilgili ben de bir, bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bunu bana daha önce de söylemişti bazı yetiştirici arkadaşlarım. Ee, şimdi bu bulunduğumuz yöre biz e, Ege bölgesindeyiz. Ege'nin orta bölgesi oluyor. Ee, Karadeniz bölgesinde bu iş çok yapılıyor. Yani Samsun'da özellikle söktak yapılıyor. Ama burada e, Nisan ayından sonra çok ciddi bir kuraklık yaşanıyor. Yani neredeyse bir bozkır ortamı var. Ee, burada söktakı yapmanız için Nisan'dan sonra e, seralama yöntemi yapmanız lazım. E, bu da çok maliyeti arttıran bir şey. Biz olabildiğince minimum maliyetle e, çok fazla ciddi üretim yapmaya çalışıyoruz. Mesela bunların her biri bizim için çok ciddi bir kazanç. Yani bu attığımız hani gözle görülmeyen sapların dibinde minnacık kalan e, yumrular büyük bir ihtimal bunlar. Ama bunların içerisinde işte gördüğünüz gibi kapsüllerin içerisinde şey de var. E, işte yarım tohumlar var. E, bunlar da toprakta buluştuğunda belki bir e, zamanla belki çimlenme yapacaktır. E, bir de söylemek istediğim bir şey daha var. E, özellikle e, işçilikle ilgili. Yani kolay bir süreç değil bu. E, bizi çok ciddi zorluyor. Biz de elimizden geldiğince en doğrusunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, seviyoruz da hani orkideleri.
E, bu yüzden de böyle bir şeyin e, hani bu işe başlayacak arkadaşlara bizim de tavsiyemiz çok iyi düşünün. Yani bu iş çok kolay bir iş değil. E, hani hemen dikelim, bırakalım, yaza gidip hasat edelim. Böyle bir şey yok. E, bitkiyi çok iyi tanımanız lazım. E, biz mesela özellikle Serapes üstüne yoğunlaşacağız. E, ama ötekileri de elimizde bir şekilde tutacağız. Onlarla da ilgili bazı çalışmalar yapacağız. Hani Ar-Ge demek ne kadar doğru olur? Sonuçta bir sanayi işi değil, bu bir tarım. E, deneme demek daha doğru. Bazı denemelerle götüreceğiz. Herkese kolay gelsin. Teşekkürler.